Of. Ne oldu ya? Ne oldu? Ne yap? Bir dakika. Ben bugün arkadaşlara video çekecektim. Rezil oldum. Kamera açık. Ee, <laughs> hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, böyle garip bir giriş yapmak istedim. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün e, Şice ile birlikte e, arkadaşlar sabah rutini yapıyoruz. Çünkü gerekliydi. Yapmamıştım yani. Ya o yüzden. Neyse. Boş verin. Ben, ben birazcık şakalım. Şimdi aşağı inip kahvaltı yapacağız ilk önce. Benim günlük rutinim böyle geçiyor. Şöyle e, genelde bu üstü giyerim. Ama arkadaşlar siz bunu, benim bu üstü hiç görmediniz ya. Neyse. <laughs> Arkada tıkınıyorum. Siz bana bakmayın. Yani. Arkadaşlar bu arada asansörüm bozuk. Ben yakında tamir ettireceğim. Evet. Gidebilirim. Şimdi, şimdi <laughs> kahvaltımızı e, burada hazırlayacağım bu arada. Hemen iki dakika fışır fışır hazırlayıp geliyorum. Ben geliyorum. Evet canlılar. Ben e, kahvaltımı hazırladım. Şimdi çayımı içiyorum. Evet birazcık hızlı içebilirim. Uf, çok sıcakmış bu arada. Tamam. Şimdi waffle'ımızı yiyoruz. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Vallahi e, ellerime sağlık. Çok güzel yapmışım. Afiyet bana. Hadi. Ben şimdi video editliyorum. I am kaçao arkadaşlar. Video editleyeceğim. Geleceğim. Hadi bye. Huh, çok şükür edit bitti. Ay uzak dur benden be. Çok kötüydü. Neyse o zaman yukarıya çıkalım. Uy, üstümü giyeceğim malum. Geldim. Ay. Ay. Arkadaşlar. <clears throat> Uçuyordum. Evet. Geldim. Geldim. Arkada tıkınıyorum sen. Ay sen diyorum. Siz e, takmayın beni. Evet. Şimdi üstümü değiştiriyorum ve Değişti. Evet. <laughs> Magic. Magic. Arkadaşlar. Bir dakika. Geliyorum. Gördüğünüz üzere hava aydınlandı. Ay ne oluyor be? Hava aydınlandı. Ben şimdi I'm a kaçao. <laughs> Şimdi e, gideceğiz arkadaşlar. Çantamı hazırlayayım bir dakika. E, ben şimdi gideceğim markete bir şeyler almaya. E, evet, e, dediğim gibi markete gideceğim. <laughs> O zaman orada görüşürüz. Dur dur. Gitmeden önce sizlerle birlikte çantamı hazırlayacağım. Bir dakika. Hmm. Acaba çantamızın içine ne koysak? Tabii ki de ilk önce ay. Çantamın içinde zaten suluk var. Bu anahtarlığım. Bu suluğumu götürmeyeceğim ben. Bunu götüreceğim. Çünkü bu çok e, şof duruyor. Anlıyor musunuz? Evet, anlıyorsun değil mi? Evet. Ee, kitap. Mitap. Mitap. Kitap götürmeyeceğim. Yani. Neden götüreyim? Tamam, bu kadar yeter herhalde. Bir su bir anahtarlıkla gidiyorum, evet. Ee, şimdi çantamı eline aldım. <laughs> O zaman e, hadi orada görüşürüz. Oh be. Ay sonunda gelebildim. <laughs> e, buraya gelmemin sebebi ben <laughs> konuşamıyorum. Ben e, teknolojik aletler bakacağım. Merhaba efendim. Merhabalar, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz? Ee, ben iki tür tablet istiyorum. Acaba fiyatları kaçtır? Ee, seçin efendim. Ee, <laughs> bir dakika. Şu beyazlı ve şu hmm, şeffaf. Ee, efendim bunun e, fiyatı Tamı tamına bir dört bin oluyor. Evet. <laughs> Çok ıı, fazla gelmiyor ya. Evet. Çok fazla değil. Bunu, bu da on beş bin çünkü bu camdan yapıldı biliyorsunuz. Evet. Tamam, bir de e, ben buralara bakayım. Şu kamerayla bu iki telefonu alacağım. O, zaten uyumlular. Evet efendim. E, toplam fiyatınız <laughs> yirmi sekiz bin tutuyor tam tamına. Hesaplamak zor oldu, evet. Tamamdır. Hemen bir dakika. Ödüyorum. Kasaya geçeyim ben. Tamam, ben de şuraya geçeyim. Şöyle açayım şunu. Bu arada arkadaşlar kartımı da getirdim ama siz görmediniz. Hemen ödüyorum. Tamamdır hanımefendi. Eşyalarınızı alabilirsiniz. Ee, hediye paketi yaptırmak ister miydiniz acaba? Tamam, e, ben hediye paketi yaptırmak istiyorum lütfen. Tamamdır efendim. Gelin yapalım. Şöyle alalım şunları. Ne kadar çok eşya almışsınız efendim ya. Evet, telefonlar uçuyor. Oy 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 oy, yavaş yavaş. Hanımefendi. Ya da ben hediye paketi yaptırmak istemiyorum. Ben direkt koyacağım yani poşete. Yani. Tamamdır efendim. Saçımın renginde olsun. Hani benim saçım koyu pembe ya. Hey. Bakın kameramda koyu pembe. Yani benim rengim. Arkadaşlar bu arada benim karakterimi yapabilirsiniz. Çok mutlu olurum yaparsanız. Evet, gidiyoruz. Evet, geldim. Şöyle. <laughs> Taşımak birazcık zor oluyor. Evet. Şimdi <coughs> bu arada ben bu poşeti atamam ki. Çok tatlı duruyor mu? Dumu mu mu? <laughs> Durmuyor mu? Ya bence öyle. Bakın bence dedim.
Bu telefonu kullanmak istiyorum. Çünkü çok e, böyle soft bir yapısı var. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ödüm patladı. Hı. Kapatabildim çok şükür. Kapanmıyordu çanta. O kadar doldurdum ki artık. Şunu da burada poşet, bu da poşet poşetim, poşet çantamız olsun. Poşet poşetimiz ne onun? Evet. Niye? İyi, ben e, o zaman arkadaşlar videoyu bitireyim. Şuraya koyayım kamerayı. Videoyu bitireyim arkadaşlar. Ee, sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Like atmasanız da abone olmasanız da olur. Ben sizi her türlü seviyorum biliyorsunuz. Öptüm. Bye bye.